Sen dışarıda bekle oğlum. Gel Kendal Bey. Kahvaltıyı beraber yapalım.
Sen benimle eğleneyim mi komutan?
Hayır, sadece kahvaltı yapmaya çalışıyorum Kendal Bey. Bak, seninle anlaşalım. Birincisi ben senin düşmanın değilim. İkincisi Kadriye Ana varken zaten istesem de senin düşmanın olamam. Ben sadece bana verilen emirleri yerine getiriyorum. Bunu anla. Avukatının dediği gibi yarın savcı beyin karşısında ifade vereceksin. Sonra da gereği neyse o yapılacak. Şimdi gel buyur.
Bana neden Kendal Ağa değiller bileyim mi komutan? Fabrikam, fıstık bahçelerim olduğu için değil. Kimsenin ettiğini yanına bırakmadığım için. Sen görevini layıkıyla yapmış biri olarak et kahvaltını. Benim sofrasına oturacağım adam da, soframa oturtacağım adam da bellidir. Haydi afiyet olsun.
Kendal Bey, artık o telefonunu alayım. Biliyorsun nezarette telefon yasak.
Neredesin lan sen? Geceden beri kayıpsın. Beni iyi dinle şimdi. Avukatla buluş. Onun sana diyecekleri var. Gerisini sen anlarsın. Öbür iş ne oldu? Paket yerine ulaştı mı?
Ulaştı ağam, meraklanma.
İyi, iyi. Haydi kapat, hemen kahveye git. Haydi. Avukat. Cevdet seni kahvede bekliyor. Hemen oraya git. Tamam mı? Bana bak avukat. Ben bu akşam soframda olmak isteyeyim. Anladın mı beni? Evimde soframda olmak isteyeyim. Duydun mu beni?
Duydum efendim. Kendal Bey, eğer isterseniz ifadeniz...
İfade mifade yok. Hemen Cevdet'i bul. Haydi.
Kasım, sana bir paket geldi, gel de al.
Sana bir işimiz düştü Kasım kardeş. Koğuşta Recep diye biri var. O ağamızın ayağına fena basmış. Ağamız der ki üzüntümüzü hafifletsin, biz de borçlu kalmayız merak etmesin. Uğruna koliler meyveler geliyor ya Recep Efendi. Senin cürmün neymiş ki?
Buyurun, Kendal Bey içeride Narin Hanım.
Abi.
Sakın üzülme Beyzem kızı. Sakın ağlama. Gözünde yaş kalsın. Bu iş akşama biter. Ebru karısını öyle pişman edeceğim ki sen bile onun için gözyaşı dökeceksin. Yeminle sen bile onun için üzüleceksin. Anladın mı beni? Sade o değil. Oğuz komutanla da görüşeceğim. Onunla da hesabım var.
Onun ne kabahati var abi?
Hiç kimse, hiç kimse Kendal Şamverdi'ye el uzatamaz. O eli kırarım. O eli kırarım.
Ağam geçmiş olsun.
Sağ olasın. Sen bizi Narin'le bir yalnız bırak hele. Haydi.
Sibel, ne o kız? Selam sabah yok mu?
Kusura bakma ya, dalmışım. Kendal Ağa yerinde mi?
Senin haberin yok mu?
Neyden?
Kendal Ağa'yı tutukladılar.
Ne diyorsun sen ya?
Evet, yengesinin fıstıklarını yakmış. Nereden baksan 10 yıl yatar diyorlar.
Kendal Ağa bitti yani senin anlayacağın.
O bitti de biz kendi derdimize yanalım. Ya işsiz kalırsak ne olacak?
Ben sana dediydim. Ben gördüydüm başımıza gelecekleri. Çıkardım bütün paramı, altınlarımı verdim sana. Bu kadın alsın çeksin gitsin diye. Abi geldiği ilk gün biz onu buradan gönderecektik. Bak kaldıkça başımıza dert açacak.
Ondan korkan onun gibi olsun. Bu artık kan davasıdır Deyzem kızım. Bundan sonra ben gideceğim dese de göndermem. Anasından emdiği sütü burnundan getirmeden, ayaklarıma kapanıp ben ettim sen etme diyene kadar göndermeyeceğim.
Abi sen ne diyorsun Allah aşkına? Ya Fırat abim bugün yarın bir şey söyleyecek diye ödüm kopuyor. Anam desen başka taraftan.
Şşş, sessiz ol. Hiçbir şey edemezler, merak etme sen. Haydi geç şimdi. Koy verme kendini. Dik dur. O sosyete gülünü de bana bırak sen. Haydi.
Tamam. O dosyaları bir karşılıklı inceleyelim. Bir zaman ayırırız. Tamam, ben birazdan gelirim.
Emredersiniz komutanım.
Abime bir şey olmayacak değil mi komutan bey?
Narin Hanım, bu ilk etapta savcı beyin kararına bağlı. Yani umarım kötü bir haber çıkmaz. Savcı Bey bir olay yeri incelemesindeymiş. Dönüşte bize haber verecekler. Biz de Kendal Bey'e götüreceğiz.
Peki öyleyse. Bize müsaade.
Çocuklara söyleyeyim sizi bıraksınlar.
Yok, gerek yok. Biz kendimiz gideriz, sağ olun.
Peki, buyurun.